Kul hakkı da çok mühim kardeşler. Yani kul hakkına dikkat etmek lazım. Kul hakkı onun kıyamete kalıyor. İslam bir bütündür. Hayatın hiçbir yerinde unutulmaması lazımdır. Mesela birçok şeye çok dikkat edeceğiz. Kul hakkına dikkat edeceğiz. Kişi namaz kılıyor ama faizden kaçınmıyor. Demek kıldığı namazda problem var. Onu faizden korumuyor. Oruç tutuyor fakat gıybetten korunamıyor. Demek tuttuğu oruçta problem var. Zekat veriyor fakat kul hakkına dikkat etmiyor. En kötü zekat vermek, zekatı zayi etmek. Enaniyetle vermek. Yani bunlar mümine yakışmayan hadiseler. Yani gündelik hayatta birçok yanlışlıklar maalesef ağır bir kul hakkı olduğunu düşünmemiz icap ediyor. Trafikte bir kişinin başka arabalara kaidelere aykırı şekilde sollaması bir kul hakkıdır. Hepsi önüne geçmesi. Alt katta oturan komşunun camını yahut balkonunu kirletecek şekilde pencerede halı kilim silkelemek bir kul hakkıdır. Efendim buyuruyor, komşunu yemek kokusuyla eziyet etmeyin diyor. Görüyorduk havai fişeklerle, yüksek hoparlörlerle komşunu rahatsız etmek bir kul hakkıdır. Dedikodu, laf taşıma, tecessüs çok ağır bir kul hakkıdır. Başkanın beden ve ruh sağlığını tehlikeye atabilecek tedbirsizlikler, fevri davranışlar, çirkin haller ağır bir kul hakkıdır. Ecdadımız Osmanlı evde bir hasta olduğu zaman cumbanın önüne kırmızı bir çiçek koyardı. Satıcı bağırmadan geçerdi. Çocuklar arka mahallede oynarlardı. Yani bugün mesela lokantalarda müşteri çekmenin en leziz yemekler vitrine ediliyor. Bunu tabii gören mahrumlar için çekerek gidiyor. Burada bir kul hakkı giriyor. Eğer bir muallim, bir hoca talebeye hakkını veremiyorsa, dersten erken ayrılıyorsa kul hakkına girmiş oluyor. Bir imam efendi sadece beş vakit namaz kıldırıp cemaatine vakit ayırmıyor, onun dertleriyle dertlenmiyorsa kul hakkına girmiş oluyor. Mümin kul hakkına girmemeye çok gayret gösterecek. Ancak girilmişse de helalleşmenin yollarına ayrılacak. Resulullah Efendimiz aman dünyada helalleşin, öbür tarafta rezil olmak çok daha beterdir buyuruyor. Efendimiz buyuruyor, ey insan, kimin üzerine geçmiş bir hak varsa hemen ödesin. Dünyada rezil rüsva olurum demesin. Biliniz ki dünya rüsvalığı ahiret rüsvalığından çok hafiftir. Kimin üzerinde din kardeşinin ırzı, namusu ve malıyla ilgili bir zulüm varsa, altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmeden evvel o kimseyle helalleşin. Yine Efendimiz buyuruyor, ümmete misal Cennet Bakî'ye kabrisini ziyaret ediyor. Dönüşte Ravza'da cemaati topluyor.
Ümmetim diyor, üstündeki şeyi atıyor, örtüyü, ihramı. Kimin sırtını vurmuşsam işte sırtım gelsin vursun buyuruyor. Tabii kendi misal veriyor, ümmeti misal. Kimin bilmeden bir malını almışsa işte malım gelsin alsın buyuruyor. Helalleşin buyuruyor Efendimiz.